Herkese merhabalar, ben Nigar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz meyvelerle bir içecek hazırlayacağız. Birçoğunuz belki bilmiyordur bunun ne olduğunu. Ben de yeni öğrendim açıkçası. Bir arkadaşım verdi bana bunları. Ve öylelikle araştırarak bundan bir içecek yapıldığını öğrendim. Aslında çok bildiğimiz bir içecek bu. Ramazanlarda sık sık yapılır. Demirhindi şerbeti. Bu da demirhindi meyvesi. Bazı yerlerde Hindistan hurması da deniyormuş. Böyle kabuklu bir meyve. İçinden de bu gördüğünüz siyah çekirdekler çıkıyor. Ama ben bugün sadece kabuğunu soyacağım. Zaten süzeceğim için içindeki çekirdekleri ayıklamama gerek yok. Böyle lifleri var. Liflerini de ayıklıyorum. Sadece yumuşak içindeki meyve olan kısmını ayıracağım. Başka bir tencereye koyuyorum. Zaten çabuk ayıklanıyor. Kabuğu hemen elimle sıktırdığımda aynı fıstık gibi çabucak kırılabiliyor. Demir hindilerimi kaynatacağım tencerenin içine aldım. Şimdi onu bir takım bitkilerle birlikte kaynatacağım. Ona aroma verecek bunlar. Kabuk tarçın, zencefil, taze zencefil, ıhlamur, adaçayı, yıldız anason, karanfil. İsterseniz siz zerdeçal falan da kullanabilirsiniz elinizde varsa. Önce demir hindileri tek başına yarım saat kadar kaynatmam gerekiyor. Onun sonrasında diğer bitkileri ekleyeceğim. Evet, yarım saatin sonunda artık böyle aromasını vermiş bir şekilde kaynıyor. Şimdi artık diğer bitkileri ekleyebilirim. Bitkilerimiz hem çok güzel bir aroma verecek hem de çok şifalı bir içeceğimiz olacak. Hepsi birer şifa deposu gerçekten. Ben de biraz araştırdım demir hindinin faydalarını. Antioksidan özelliği var. Vücuttaki toksinleri atmaya yardımcı, sindirim sisteminin düzenleyici. Birçok faydası var. Şimdi bütün bitkileri de koydum. Kısık ateşte 20 dakika kaynatacağım. Şimdi içine damak zevkinize göre şeker ilave edin. Ben çok fazla şeker kullanmak istemiyorum. 2-3 kaşık kullanacağım. Balla tatlandıracağım. Eğer tatsız gelirse. Ilıkken bal koyacağım. Siz de tadına bakarak karar verin. Şerbetimizi tülbentten geçirdim ve dolapta tamamen soğuttuktan sonra artık servis edebilirsiniz. Tam bir şifa deposu oldu gerçekten. İnşallah yapar ve beğenirsiniz.
Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Pasta Güvercini olarak aratıp bulabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.